Mutfağıma hoş geldiniz. Birlikte yapımı çok kolay, tadı çok lezzetli bir salata yapacağız ve çok pratik. Bir tane orta boy kerevizi rendeledik. İçerisine bir su bardağı kadar süzme yoğurt koyuyoruz. 2,5-3 yemek kaşığı kadar mayonez koyuyoruz. Bir diş sarımsak rendeliyoruz. Evet. Çok az da tuz. Yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Bunları karıştırdıktan sonra içine biraz da ceviz dövüp ilave edeceğiz. Şöyle bir avuç kadar ceviz ekleyeceğiz. Ama karıştırdıktan sonra 2 dakika sonra çok güzel bir salatamız olmuş oluyor. Tadı çok lezzetli. Evet, cevizi de ekledim. Salata hazır. Hemen bunu bir servis tabağına alabilirsiniz. Tadını beğeneceğinizi umuyorum. Şöyle. Mayonez yeterince yağlı olduğu için içine ben yağ koymadım. Bazıları yağ ekliyor ama çok tercih etmeyin derim. Evet. Şöyle süslemek için üzerine de kaldıysa biraz ceviziniz ekleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi 2 dakikada yaptık. Çok pratik ve çok leziz bir salata. İstiyorsanız sadece şöyle üstünü süslemek için çok az yağ, sırf süslemek için şık dursun diye gezdirebilirsiniz. Lütfen yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.